Merhaba. Arkadaşlar, sıkıntının bizi etkilemesinin en temel nedeni sıkıntının kötü bir yaşantı olduğuna dair bilinçaltımızdaki gizli inançtır. Çocukluğumuzdan itibaren sıkıntının, üzüntünün kötü olduğuna dair bir sürü mesajlar alırız ve beynimiz bunu bu şekilde kodlar ve kodlandığı yönde etkilenir. Yılandan neden korkarız? Çünkü yılanın kötü, zehirli, zararlı bir hayvan olduğuna dair mesajlar alarak büyürüz. Fareden neden korkmayız? Fare zararsızdır, masumdur mesajları alarak yetiştirildiğimiz için. Aldığımız mesajlar, bilgiler çerçevesinde beynimiz yılanı bilinçaltına, beynine farklı kodlar, fareyi farklı kodlar. Dolayısıyla yılan gördüğü zaman farklı etkileniriz, fare gördüğümüz zaman farklı etkileniriz. İnsan organizması kodlandığı yönde etkilenir. Sıkıntıdan etkilenmemizin sebebi sıkıntının bizatihi sıkıntı olmasından değildir. Bu duygunun kötü, olumsuz, mümkünse yaşanmaması gereken, yaşanıyorsa dahi hemen üstesinden gelinmesi gereken bir duygu olarak kodlanmasından dolayıdır. Arkadaşlar, sıkıntı bir belirtidir, bir yaşantı biçimidir. Tıpkı kalbimizin çarpması gibi. Bakın, merdiven çıkarken de kalbimiz çarpar, evde otururken de, yani panik atak dediğimiz durumda da merdiven çıkarkenki kalp çarpıntısından psikolojik olarak asla müteessir olmayız, hiç etkilenmeyiz. Ama evde otururken, kitap okurken yahut televizyon izlerken aniden kalbimiz çarptığı zaman psikolojik olarak çok fazla etkileniriz. Bunun sebebi kalp çarpıntısı değil. Eğer kalp çarpıntısı bizi psikolojik olarak etkiliyor olsaydı merdiven çıkarkenki kalp çarpıntısı da bizi etkilerdi. Ama oradaki çarpıntı etkilemezken evdeki etkiliyor. Neden? Çünkü evdeki kalp çarpıntısını farklı yorumluyoruz. Beyin bunu farklı anlamlandırıyor. Bunu bir hastalık gibi, tehlikeli bir durum gibi, bir panik atak olarak yorumluyor. Merdiven çıkarkenki kalp çarpıntısını ise beynimiz bir tehlike, bir olumsuzluk olarak yorumlamıyor. Çünkü o farklı kodlandı beynimize. Çünkü merdiven çıkarken kalp çarpmasının normal olduğuna inandık. Yıllardan beri bunu bu şekilde gördük, duyduk. Bunda bir anormallik olmadığı yönünde bir anlamla kodlandı beynimize. Dolayısıyla aynı yaşantı bir yerde bizi bunalıma sokarken bir yerde en ufak bir psikolojik sıkıntı yaratmamakta. Bakın, sıkıntı aynen böyle.
Sıkıntının bize sıkıntı vermesinin en önemli sebebi yaşıyor oluşumuz değildir. Hangi algıyla yaşıyor oluşumuzdur? Doğru algılanmış bir sıkıntının hiç yaşanmamış bir sıkıntıdan inanın bir farkı yok. Bakın, bunu binlerce insana anlattığım için ister istemez kendi zihniniz de bundan nasipleniyor. İster istemez bu sizin kendi algınızı, zihninizi, bilinçaltınızı dönüştürüyor. Bu sebeple yıllardır en ufak bir sıkıntı yaşamıyorum. Daha doğrusu sıkıntı yaşadığımın dahi farkında değilim. Çünkü ilgilenmiyorum. Sıkıntıyı ben sevinç ve neşeden farklı görmüyorum. O da bir duygu biçimidir, bu da bir duygu biçimidir. Bazen o yaşanır, bazen bu yaşanır. Ben duygularımdan ibaret değilim. Duygular benim küçücük bir parçam. Sobadaki ateş. Ben mutfakta işime gücüme bakarım diyorum. Asla sıkıntımla boğuşmam. Bugün içim sıkılıyor. 3 gündür çok huzursuzum. İşte 5 gündür çok kendimi kötü hissediyorum. Acaba neden? Şundan dolayı mı? Niye geçmedi? Hele bir yürüyüş yapayım azalsın. Bu tarz hatalara düşmemeye çalışıyorum. Umursamıyorum, ilgilenmiyorum. Sıkıntı bana elini uzattığında ben de elimi uzatarak onun beni yakalamasına ve sürüklemesine izin vermiyorum. Sıkıntıyla savaşmıyorum. Sadece onun bir duygu biçimi olduğunu biliyorum. Ona yoğunlaşmıyorum, ilgilenmiyorum, önemsemiyorum. Önemsemediğiniz bir sıkıntı etkisiz kalmaya mahkumdur. Sıkıntıyı sıkıntı yapan sizin onu önemseyişinizdir. Siz sıkıntıyı önemsediğiniz için sıkıntı sizi etkiliyor. Siz sıkıntınızın üzerinde durduğunuz için sıkıntı sizin üzerinizde duruyor. Sıkıntınızı yokmuş gibi yaşayın ki yok olsun. Bakın, sıkıntılarınızı yokmuş gibi yaşayın ki yok olsun. Siz yokmuş gibi yaşamıyorsunuz. Çok büyük bir tehlike, çok büyük bir olumsuzlukmuş gibi algılayarak yaşıyorsunuz. Kaçtıkça, korktukça, savaştıkça, kurtulmaya çalıştıkça beyninize şu an bende bir an evvel üstesinden gelinmesi gereken çok tehlikeli bir psikoloji var mesajı veriyorsunuz. Beynimizin temel görevi bizi korumak olduğu için siz beyninize, ey beynim şu an savaşmakla, kaçmakla, boğuşmakla mutlaka üstesinden gelmem gereken, mutlaka bir an evvel halletmem gereken bir sıkıntım var mesajı veriyorsunuz. Beyin de aldığı bu mesaja uygun bir psikoloji üretiyor ve süreci beslemeye başlıyor. Çünkü beyin kilitleniyor o noktaya. Beyin kilitlendikten sonra duyarlılığı artıyor. Siz ey beynim şu an benim çok kötü sıkıntım var haberin olsun demiş oluyorsunuz. Beyin de bizi korumaya programlı olduğu için ne yapıyor? İşi gücü bırakıyor ve oraya kilitleniyor. Kilitlendiği yerdeki en ufak değişimlere, en ufak olumsuzluklara aşırı duyarlı hale geliyor ve aşırı etkilenme ortaya çıkıyor. Siz şöyle bir parmağınızın ucundaki bir noktaya kilitlendiğiniz zaman oradaki küçücük toz zerreciklerini bile daha çok fazla görür hale gelmez misiniz? Arkadaşlar, sıkıntınızı doğru algılayın. Bunun için şu telkini sık sık yapın. Sıkıntı bir duygu biçimidir. İster panik atak olsun, ister depresyon, hiç önemi yok. Ben bunlara kısaca sıkıntı diyorum. Bunlar bir duygu biçimidir. Zaman zaman yeri geldiğinde yaşanacaktır. Önemli olan nasıl algıladığınız, nasıl yorumladığınızdır. Doğru algılanmış bir sıkıntı, hiç yaşanmamış bir sıkıntıdan farklı değildir. Sıkıntıyı sıkıntı yapan ortaya çıkması ya da çıkmaması değildir. Ortaya çıktıktan sonra onu nasıl yorumladığınızdır. Bu daha çok bilinçaltınız tarafından yapılmaktadır. Çünkü orada yerleşmiş, artık yapısal bir özellik kazanmış bir sıkıntı algınız vardır. Bu kolay kolay tabii ki değişmiyor. Ama değişmesi mümkün. Nasıl değişecek? Telkinle. Doğru bir düşünce şeklini, doğru bir yaklaşım biçimini sık sık dillendirerek, sık sık o yönde düşünerek o yapının önce yumuşamasına sonra da değişmesine izin vermeniz gerekiyor. Bir balyozla bir kaya parçasına bir kere vurmakla onu dağıtabilir misiniz? Ancak aynı balyozla aynı noktaya defalarca vurduğunuz zaman o kaya parçalanır. Her seferinde farklı yerlere vurmanız, sürekli balyoz değiştirmeniz gerekmiyor bakın. Çare iki şeyde. Doğru balyozu elinize alacaksınız ve doğru noktaya ısrarla vuracaksınız. Siz iki kere vuruyor, sonra vazgeçiyorsunuz. Ya kayanın her seferinde farklı yerlerine vurmaya çalışıyorsunuz ya da habire balyoz değiştiriyorsunuz. Hayır, doğru balyozu alacaksınız. Aynı noktaya ısrarla vurmaya devam edeceksiniz. Mutlaka o kaya parçalanır. Damlayan su taşı bile deler. Taşı delen damlaların gücü değildir, sürekliliğidir.
Aynı noktaya ısrarla damlayacak. Bir seferinde şuraya, bir seferinde buraya damlarsa olmaz. Sıkıntınızı doğru algılayın. Tekrar görüşmek üzere.